Farkında değilsin değil mi?
Bugün Perşembe sabah erkenden saat 9 minik yaşarımızı beslemeye geldik. Artık şırıngayla verince multivitamin ve Immunex'i biliyor ve kaçıyor. Biz de o yüzden etlerin içine koyduk. İyi oldu. Öyle yutuverdi hemen. Çok teşekkür ediyorum Necla hanımefendiye. Necla Ekin. Çok teşekkür ederim. Ye sen aslanım ye. Doyur karnını güzelce. Artık bizi biliyor, burada bekliyor. Etrafta kimse yok ama burada bekliyor bizi.